Hakem yardımcılarına baktı. Son kontroller yapıldı ve karşılaşmanın hakemi 90 dakikaya başlatıyor. Talha bıraktı. Yerden bir pas. Talha'nın önüne doğru savunma araya giriyor. Erço Evirgen, Fatih Özçelik. Forvet'te de Coşkun Yılmaz ceza sahasına doğru gönderdi. Bir kafa. Kaleci.
Her şey olabilir.
Bir anda önünde kaldı. Rakiplerine geçti. Kaleye baktı. Şutunu çekiyor. Top avuta gitti. İnanılır gibi değil. Murat. Talha bıraktı. Fikret Topaloğlu. Uzun kullanacak Fikret. Öyle de yaptı. Arka tarafa doğru aşırttı. Etkili bir pozisyon. Top üstten avuta gidiyor. Erçağ Evirgen bir anda top arka tarafa doğru sekti. Talha'nın pası. Fatih'e doğru. Fatih Özçelik. Fatih'in karşısında Yunus var. Fatih ortayı yaptı sol ayağıyla. Erçağ'a doğru. Murat'ın müdahalesi. Top tekrar Erçağ'da. Erçağ, Ömer'in baskısı. Erçağ uzaklardan bir şut. Kaleci Mehmet Dönmez Demir. Tarafa Fatih Özçelik etkili geliyor Sakarya. Fatih uzak mesafe kaleye bakıyor. Out. Fatih Özçelik bir anda şutunu çekti. Top az farkla out'a gitti. Canberk Ömer. Canberk'in pası Talha'ya doğru. Talha kontrol etti. Sol taraftan bindiren Fatih var. Fatih Yasin'in müdahalesi. Top Fatih'te kaldı. Fatih geçti. Çok hızlı bir oyuncu. Fatih ikili sıkıştırma. Top hala onda. Fatih döndü. Ortayı da yapıyor. Bir kafa, top out'a çıktı.
Çünkü önemli ayakları var.
Ceza sahasına doğru orta, Erçağ'ın kafa vuruşu. Gazi Spor'da bir Sakaryaspor'da. Sol tarafa doğru gönderdi. Fatih. Fatih'in pası. Coşkun Yılmaz. Coşkun. 3 kişi bastırdı. Top hala Coşkun'da. Fatih ile oynadı. Etkili geldi Sakaryaspor. Ceza sahasında. Hakem oyunu durduruyor. Offside.
Artık net bir şekilde söyleyemiyoruz sistemleri. Yani şöyle oynuyor diyemiyoruz. Daha önceden bunlar daha net, kesin çizgilerle ayrıydı. Ama artık şimdi o çizgiler yok oldu.
Ceza sahasına doğru bir kafa. Hakeme bakıyorum. Golü verdi. Zafer Aydoğdu. Çok güzel bir orta. Zafer Aydoğdu topu ağlara gönderiyor.
Sert ve etkili bir orta. Sakaryaspor Orhangazi deplasmanında 1-0 önde.
Sakaryaspor'un golünü atan 4 numara formasıyla Zafer Aydın.
Diriliş yılında Sakaryaspor kazanmak istiyor. Orhangazispor'da playoff iddiası için 3 puan ulaşmayı hedefliyor. İkinci yarı Orhangazi başladı.
Murat'ın oyuna dahil olmasıyla beraber
Fatih birazdan pozisyon hız kazanacak çünkü top Fatih'te. Fatih gidiyor. Mehmet Albayrak karşıladı. Korner aslında 5 isim var Sakaryaspor'da, orta geldi. Yusuf ön direkte uzaklaştırdı. Dönen top. Atak devam ediyor. Erça. Erça'nın ortası arka tarafa doğru bir kafa ve top ağlarda. Hakem golü veriyor. Coşkun Yılmaz 2-0 oldu. Sakaryaspor Orhangazi deplasmanında 2-0 önde. Coşkun Yılmaz 76 numaralı formaya giyiyor. Ve durum 2-0 oluyor değerli izleyenler.
Sakaryaspor'un golünü atan 76 numara formasıyla Coşkun Yılmaz.
2-0 önde Sakaryaspor Orhangazi deplasmanında. 0 önde. Şampiyonluk mücadelesi veriyorlar. Erkut ortayı yaptı. Ceza sahasına bir kafa. Devam ediyor atak. Hakeme bakıyorum, devam dedi.
eksik yakalayacak. Orhangazispor biraz daha ileri çıkacak gibi duruyor.
Sağ taraftan gelişiyor Sakaryaspor atağı. İkinci golün asistini yapan Erça. Erça top hala onda. Serdar'la oynadı. Serdar tek top Erça. Erça baskı var orada. Ömer'den top tekrar Sakaryaspor'da. Burak uzaklardan bir şut düşüncesi. Top kornere çıkıyor. Burak Bekaroğlu.
Yani tabii ki taraftar
Şu anda bu atmosfer.
bu futbolun en önemli unsuru. Yani taraftar için yapılıyor bu yapılan her şey.
Ceza sahası bir orta ve top ağlarda.
Evet.
3 oldu. 3-0. İkinci golün sahibi Coşkun Yılmaz topu bir kez daha ağlara gönderiyor. Çok güzel bir orta Serdar'dan.
Gerçekten çok iyi gitti oraya.
Yine gol Coşkun Yılmaz'dan. Ama kendi evinde 3-0 mağlup. Talha Fatih'e doğru, kaleci açıldı. Fatih geçti. Boş kale. Fatih orta yapacak. Ortayı yapıyor savunmada Uğur Adem Gezer. Fatih uzak mesafe kaleye doğru gönderdi. Top direkten döndü. Fatih Özçelik. Murat kaptırıyor. Sağ taraftan gelişiyor Sakaryaspor'un atağı. Kaleye doğru baktı. Sert bir şut. Top yandan avuta gitti.
Ferhat Yazgan. Ferhat Yazgan. Ferhat Yunus'un kontrolünde derken enteresan bir pozisyon. Kaleci Mehmet Dönmezdemir topa hakim oldu Orhangazispor file bekçisi. Diriliş yılında. Enes Ata. Enes. Enes ceza sahasına girdi. Kayarak müdahale. Korner. Mehmet Albayrak kademeye giren isim. Orhangazispor'da. Ve karşılaşmanın hakemi Eser Birinci. 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. Sakaryaspor Orhangazi deplasmanında karşılaşmadan 3-0 gibi net bir skorla galip ayrılıyor.